Kanuni Sultan Süleyman, hani muazzam bir hükümdar, Osmanlı İslam Devleti'nin başında 46 sene hükümdarlık etmiş bir padişah. 46 yıl. Bir. Osmanlı padişahları dirayetlisi de var, dirayetsizi de var. Çeşit çeşit tabii, fıtrat icabı, kanuni dehşet, 46 yıl. Ve bilmem dikkatinizi çekti mi, biz tarihi vesikalardan öğreniyoruz. Osmanlı padişahları, Osmanlı Devleti İslam Devleti'ydi biliyorsunuz, anayasası Kur'an'dı. Kur'an'a dayanan bir devletti Osmanlı Devleti biliyorsunuz tabii. Bu Osmanlı padişahlarının içinde hiçbir tanesi hacca gidememiş, hacı olamamıştı. Niçin? Bir tane hacı yok padişahlardan. Ne Fatih hacı olabilmiş, ne Yavuz Sultan Selim hacı olabilmiş, gitmemişler. Niçin? Niçin? Kanuni Sultan hacı değil herif, hacca gitmemiş. Niçin hacı? Efendi, Şeyhülislamların fetvası var, İslam alimlerinin fetvası var. Demişler ki, padişahımız efendimiz, o günkü şartlara göre hacca gitmek için İstanbul'dan kalkacaksınız, 6 ay yaya yol yürüyeceksiniz. Bugünkü gibi uçakla 3 saatte Cidde'ye gidilmez o zaman. 6 ay gidiş Beytullah'a, hacca, Hicaz'a. 6 ayda dönüş bir sene. 3 ay, 5 ay da oralarda kalış, 1,5 sene devletin başında bulunması icap eden padişah, devletin başında bulunamayacak tabii, mecbur hacca gidiyor. Şeyhülislamlar fetva vermişler. Padişahım, 1,5 sene müddetle devletin başında siz bulunmazken, siz yokken, Müslümanlardan birinin burnu kanarsa hacınız batıl olur demişler. Bulunun devletin başında, devlete millete sahip olun, sizin hacınız yeter demişlerdi. İslam'ın anlayışı bu. Kan, göz,